Hepinize selamlar ve merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoda karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Murder Mystery 2 oynuyoruz. Arkadaşlar tam videoyu açtığımda oyunu girdik de ondan dolayı oldu. Sıkıntı yok arkadaşlar, yani siz oyuna kasmadım. Burada sıfır hesabımı oynuyorum. Bu benim şu an sıfır hesabım. Sadece bir tane arkadaşım var. İsteyen bu videoma like atan, bu videoya like atan ilk iki kişi yorumlara ismini yazsın arkadaşlar. Onları arkadaşlık isteği atacağım. Bu arada arkadaşlar videomuz başlıyor. Hızlıca ilerleyelim. Burada ben de solak değilim de sol elimle oynamaya çalışıyorum şu anda ama bakalım yani kolay olacak gibi. Ama bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü zıplama falan derken şöyle el değiştirmem zorlayacak beni. Sıkıntı olmaz yani. Tabii ben neden mouse elime aldım ki? Ben kutusuz da oynayabilirim ya. Uçuyoruz arkadaşlar. Bir dakika, ben korkuyorum insanlardan ya. Şu an bilgisayarda oynadığım için biraz tersime geliyor çünkü. Çok korkuyorum arkadaşlar o yüzden. Hayır. Çok tırsıyorum insanlardan ha. Çok ters ters davranıyorlar, yemin ediyorum bak. Ve korkudan. Kim öldü? Kim öldürdü? Kim öldürdü? Abi. Hoppala. Ben şimdi ne yapayım ya? Zıpla zıpla kaç. Kadın orada ölsün, intihar etsin kadın. Bana ne, bana ne kadından, bana ne? Kaç abi, kaç kaç, bekleme kaç. Gebertecekler bizi burada. Geberik kadın olmak istemiyorum ben. Burada mı? Hayır git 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 git. Böyle. Tamam arkadaşlar, hiç sıkıntı yok. Ben de olsa size buradaki bazı yeni güncellemeleri göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi ben gösteriyorum. Arkadaşlar oyunu yani bayağı da bayağıdır oynamıyorum. Güncellemesi falan bilmiyorum. Ve Pascal güncellemesi geri gelmiş kısacası. Onu söyleyeyim. Başka gösterecek bir şeyim yok. Yani tek kelimesiyle. Bir arkadaşlar belki bilmeyenler vardır. Kesin herkes biliyordur. Ama ben yine de göstereyim. Şurada gizli bir bölme var arkadaşlar. Bakın burada oyunun kurucusu var. Bu da iyi bir detay olmuş bence oyunun kurucuları için. Evet, sıkıştı buraya. Ekran.
Ekran uzaklaş. Gidiyoruz. Şimdi ben böyle yan yana ilerleyeceğim. Heh, çıktım. Tamamdır, sıkıntı yok. Şu an bu arada acayip iyi oynuyorum. Bir de ben bilgisayar forma girdim. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi bu arada zaten. Şurada görüyorsunuzdur. Bir. Bunun gibi başka bilgisayar videoları istiyorsanız arkadaşlar bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hızlıca devam ediyoruz. Gerçekten çünkü bilgisayar oynadığım için biraz heyecanlıyım. Abi bu arada ofis ya, ofis daha iyi değil mi arkadaşlar? Hadi ya ofise. Bakmayın ya, hadi bakalım. Bak, ofis. Vallahi ofis arkadaşlar. Ofis 3. Kazandık arkadaşlar. Ofis oynayacağız. Yuppi. Şimdi ben hiç bilgisayar videosu çekmedim arkadaşlar. Bu benim ilkim olacak aslında. Yani arkadaşlar bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada ben o adamdan korkuyorum şu an, tırsım yani. Çok duruyor. Büyük bir silah gelsin diye bekliyordum diye bir taktiğim var benim. Biraz nezle gibiyim bu arada. Tam bu kadın değil. Hayır, bu arada biraz nezle gibiyim. Burnum tıkandı kısacası. Oo, tavanda gizli bölme var. Bra. Sıkıntı yok arkadaşlar bu arada. Paskalya yumurtası işime yarar. Oo. Sıkıntı. Korkuyorum ya. Bu mu katil? Bu katil değil mi? Değil tabii. Ay sürekli katil sanıyorum sürekli. Yürü git de. Bu arada arkadaşlar bilgisayar oynadığım için sürekli ölüyorum. Eğer telefon videoları istiyorsanız ve bilgisayar bırakayım diyorsanız lütfen yorumları yazın. Çünkü arkadaşlar ben gerçekten biliyorsunuz ki yorumlara yazmadığım sürece anlamıyorum. Burada şimdi yazı girdikçe benim hava değişikliğinden dolayı biraz burunlarım tıkanıyor. Lütfen ses değişikliği falan varsa sıkıntı etmeyin. Gerçekten yani ne diyebilirim? O nereden geliyor bu arada ya? Bir şey gökkuşağı ya bu. Belli bir yere kadar giden gökkuşağı arkadaşlar. Kamerayı ayarlayamadım.
Evet arkadaşlar, bu benim videom ilk benim videom olacak. Dolayısıyla öyle. Devam ediyoruz. Ben mikrofonumu kapattım da. Şöyle arkadaşlar hemen mikrofonumu kapatayım. Bir şey diyorum. Arkadaşlar yeni aldığım klavye sesinden duyuyorsunuzdur büyük ihtimalle ışıklı. Masumuz yine bu arada. İşte sıkıntıya girmeyiz yani kısacası ya. Burada arkadaşlar benim böyle attığım uzun videoları, short videoları dışında daha az seviyorsunuz. Lütfen bunlara biraz değer gösterir misiniz yani bunlar? Ya. Ve yol ne oluyor arkadaşlar? Ne oldu öyle 2 dakikada? Şerif Pro'ymuş ya. Şerif çok pro'ymuş. Şerif Pro'nun da pro'sunun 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 pro'suymuş. İşte bu. Sütbaz. Hadi buraya, hadi buraya, hadi. Burada onlar ilk seçildi. İyi ver, ben de gideceğim buraya. Neyse, şansımız var, yokmuş. Böyle arkadaşlar, video bir saat geçmeyecek. Böyle bir 30 dakika falan çekeceğim. Çünkü çok da vaktim yok benim de. Yine masumuz bu arada. Yani arkadaşlar lütfen niye bu kadar kısa yaptın diye linçlemeyin. Gerçekten arkadaşlar vaktim yok. Bir şey neyse bir şey diyorum. Kim katil acaba? Bu mu katil acaba? Katil oldu burada, ben kaçıyorum. Yes. Kimmiş katil? Oo, buymuş. Korktum biliyor musunuz bu arada? Beni çok kovalıyordu çünkü. Katil diye çok korktum yani. Yani.
Geldim arkadaşlar ya, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hadi dans. Bu arada bu arada bu en iyisi bu. Bu en iyisi bu abi. Of, hiç seçilmedi ya. Gıcığına gidiyor insanların. Oh tamam arkadaşlar, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sakiniz, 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 sakiniz. Hastaneye gelmiştim. Hastaneye çok büyük ve insanların her şey olabileceği bir yer. Kısacası korkunç. Ben bu adamı korkarım ya. Kim katil, kim katil, kim katil? Sen misin katil? Sen misin katil? Ben aldım. Hiç iyi şerif olamam. Bismillahirrahmanirrahim. Kesin öleceğim bu arada. Sen misin katil? Vururum, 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 vururum. Vururum. Sen misin katil? Sen misin? Bakın katil direkt vuracağım. Katil bize gelsin lan. Demiştim arkadaşlar hiç iyi olamıyorum diye ya. Bir şey olmaz arkadaşlar. Burada şu 30 dakikada 20 dakika zaten uzun oluyor. Bir saat böyle fazla uzun olmasını istemiyorum. O yüzden yani çok uzun çekmeyeceğim. Kısacası. Sadece birazdan bitecek, birazdan 20 dakika olunca zaten kapatacağım arkadaşlar çünkü fazla uzun olacak zaten. Yeter. Oh be kazandım masumlar. Yes, yes. Evet arkadaşlar burada iyi gidiyoruz bence. Bir bilgisayar oyuncusu da karşılıklı gidiyoruz yani. Her şeyimiz ezik. Bu. Arkadaşlar yanlışlıkla biri bastı yanlışlıkla buraya. 5 oldu. Komik.
Evet hadi. Hadi hadi. Masum. Sıkıntı yok. Burada ben bahçeye çıktım zaten. Burası güvenli. Buradan gidiyoruz bahçeye. Şuradan gidiyoruz. Şuradan geçiyoruz. Yaklaştık. Alıp şuradan atlıyoruz. Ve şuradan gidiyoruz. Yanlış yere gitmişim de. Şuradan gidiyorduk arkadaşlar. Hayır, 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 hayır. Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. İyiyiz. İyiyiz. Enfeksiyonun katil diye bir şey de olsaydı bu arada. Biz, o abi adam kör mü oldu, bizi görmüyor ya. Galiba kör oldu. Bizi, aa geldi geldi geldi. Oha. Yuh. Beni orada nasıl gördü? Az önce görmediğimden geçti ya. Benim şansıma tüküreyim. İsyankar. Evet arkadaşlar. Eğer mikrofonu kulaklık almamı istiyorsanız beni 100 abone yapın lütfen. Arkadaşlar eğer arkadaşlar mikrofonu kulaklık almamı istiyorsanız beni 100 abone yapın. Bir sonraki bilgisayar videomda size kulaklıkla geleceğim. Hem de ne biliyor musunuz? Mikrofon arkadaşlar. Bu sayede mikrofon bir tık daha iyi çıkacak sesim. Hatta arkadaşlar ben 2 dakika kulaklığımı alıp geleyim o zaman. Ya da arkadaşlar bekleyin ya. Aman boşver. <laughs> YouTuber olmak da zor değil mi? He? He? Masum. Güzel. Oğlum bunun arkası boşluk. Nereye saklanacağız arkadaşlar? Burada saklanacak bir yer var mı ya? Ben kime karşı öldüm? Arkadaşlar lütfen kusuruma bakmayın. Bilgisayarda video çekmeye alışkın değilim. Konuşayım derken ölüyorum.
Mod. Bra. Ayak kırıklığı. Suikastçı. Değişik. Evet arkadaşlar. Biraz daha 20 dakika olacak videomuz. Bir 20. Evet arkadaşlar. Bir 25'te falan kapatırım videoyu. Kolay olacak yani. Ya sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir sonraki videomda daha çok dikkatli olacağım. Gerçekten söz veriyorum arkadaşlar. Lütfen beni linçlemeyin. Bazı videolar beni linçlemişsiniz mesela. Ben masa videosu beni linçlemişsiniz. Arkadaşlar ben onu masa yazacaktım. Sen yazdıklarını hatırladım da ondan dolayı arkadaşlar. Sıkıntı yok yani, boş ver. Sıkıntı yok. Ben size onu öyle yapmak için yapmamıştım aslında. Ondan. Ondan arkadaşlar.
Arkadaşlar az önce ailem geldi. Ailem geldi, kapatmak zorunda kalıyorum çünkü misafir var evde. Nasıl özür dilerim arkadaşlar. Lütfen bana kızmayın. Lütfen, lütfen, lütfen. Bu tür videolarımda sesini arkada bir seslendiğinde ya da <coughs> sesini kapattığımda like'ınızı ve abone çıkarıyorsunuz. Lütfen yapmayın arkadaşlar. Bu videoya da 100 like gelirse belki mikrofonu çekeceğim. Daha rahat olacak bu arada. Katil kim bu arada ya? İlk gidiyoruz arkadaşlar. Survivor XP'mizi 1000 yaparsak kazanacağız.
Evet. 500 de iyi bu arada arkadaşlar. Şu anki max rekorumuz bu. Sıkıntı yok. İyiyiz. İyi durumdayız yani arkadaşlar. Sıkıntı etmiyoruz. Yani bence sıkıntı etmek yok diye düşünüyorum. Sizce de öyleyse yorumlara yazın.
Ha, bu arada çok iyi. Evet arkadaşlar. Fark ettiyseniz misafirler gidiyordu. Onları uğurlamak zorunda kaldım. Annem de ona konuşurken mikrofonu açtım, bana ses çıktı. Özür dilerim. Özür dilerim. Çok özür dilerim. Videonun yarısını sessiz geçirdim ben. Video çeyreği sessiz geçirdiğim için. 26'ya kadar oynayacağım arkadaşlar. Lan map, hadi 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 hadi. İşimiz gücümüz var be abi. Video çekiyoruz burada. Video video. Son dakikalardaki çıkan max şans bu mudur arkadaşlar? Arkadaşlar, bu kızın ayak izini takip ettim ben bir saattir. Evet arkadaşlar, el etkileşime geçebiliyorum.
Bunu olduğunu biliyordum. Bunu olduğunu biliyordum arkadaşlar. Sonra videoda görüşmek üzere. Bay bay bu arada. Hemen şöyle geçelim. Neyse, son videoda görüşmek üzere. Bay bay.